Gülce'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ağızda dağılan harika bir şerbetli tatlı olan cennet kerpici tarifi vereceğim. Tatlımız için gerekli olan malzemeler: yarım paket margarin ya da tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu ve içerisine koymak için ezilmiş ceviz. 1 kase kadar yeterli. Şerbeti için gerekli olan malzemeler: 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı su. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayarak işe başlıyoruz. Çünkü şerbetin ılık olması gerekiyor. Şekerimiz ve şerbetimizi buluşturduk. Şimdi tenceremizi ocağa alıp kaynamaya bırakıyoruz. Tüm malzemelerimizi leğenimize aldık ve yoğurma işlemine başlıyoruz. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra ununu ilave etmeye başlıyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında olacak yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Kabartma tozunu bu aşamada ekliyoruz. Ve hamurumuz kıvam alana kadar yoğurma işlemine devam ediyoruz. Hamurlarımızdan ceviz büyüklüğünde bezeler hazırladık. Şimdi bu bezeleri görmüş olduğunuz şu aparatın üzerinde alarak bu şekilde bastırıp şekil vereceğiz. Ve içerisine hazırladığımız, evinizde ne varsa, ceviz daha çok yakışıyor tabii ki, İç harcımızı yerleştiriyoruz. Bu da bizim kedimiz Layla. Mutfağın önünde kokulara geldi. Tabii onu mutfağa almıyoruz. Bu şekilde şekil verip tepsimize diziyoruz. Aynı işlemi diğer bütün bezeler için de uyguluyoruz. Eğer böyle bir aparatınız yoksa bunun yerine rende de kullanabilirsiniz. Ya da kevgirin arka tarafında da bastırarak aynı işlemi yapabilirsiniz.
Evet, tatlılarımızı hazırladık. Önceden ısıtılmış 180 derece fırınımıza sürüyoruz ve pişmeye, üzeri kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet, tatlılarımız fırından çıktılar. Tam istediğimiz gibi üzeri kızarana kadar beklettik. Şimdi ılıyana kadar bekletiyoruz ve hem şerbeti hem de tatlı ılık olacak şekilde buluşturuyoruz. Tatlılarımız ılıdı ve şerbetimiz de ılık hale geldi. Şimdi tatlımızla şerbetimizi buluşturuyoruz. Oldukça bereketli bir tatlı. 2 tepsi kadar çıktı. Kalabalık misafirlerinizi gönül rahatlığıyla ağırlayabilirsiniz. Yerken ağzınızda dağılan hoş bir lezzet. Ben bu ölçüden kendimize yaptığım zaman yarısını buzluğa kaldırıyorum. Ve canımız tatlı istediğinde çıkarıp yeniden şerbet hazırlayarak ikram ediyorum. Tatlımız şerbetini çekti. Servis tabağına aldık. Gördüğünüz gibi tam olarak tatlısını çekti. İçi dışı gayet güzel pişti. Ve ağızda dağılan harika bir lezzet olarak misafirlerimize ikram edilmeye hazır. Şimdiden yapan ve yiyen herkese afiyet olsun.